Kanka bu ne şimdi?
Bilinen ismiyle Sniper Lens.
Yalan bu.
Farklı görünümü, farklı bir fonksiyonun olduğunun
Sünger amına koyayım.
O ne
habercisi.
Beyler bence Kemal
oğlum?
Çekimlerimizde çok sık kullanmıyoruz.
gerektiğinden fazla bir tepki verdiğini düşünüyorum.
Çok dar bir kullanım alanı var. Makro çekimlerde f değeri çok yüksek olduğu
Kemal'in gerektiğinden fazla bir tepki.
<laughs> Bence biraz abartı. Bir de altına şeyler geliyor.
Bir de şey var ya. Bir de şey var.
Artı bir, artı bir, artı bir. Artı bir.
Bir de şöyle de var. Sıkmadı mı ya? 4 yıldır bir insan hiç ağlamaz mı? Hep gülüyor. Bak bir de bu var. Ne yapalım? Pezevenk ağlayalım mı yayında? Eğleniyoruz işte amına koyayım ya.
halkası dahi var.
Normalde göremeyeceği
Bir şey de Kemal, üzücü bir şey de.
Bu kamera da sararmış ha.
alanlara girip farklı açılardan çekimler
Üzücü bir şey de çabuk.
Diyemem ki.
yapmamızı sağlıyor.
De üzücü bir şey de.
Bir Norveç
Ne
Diyemem, ben içimde
somonunun
oluyor lan?
yok.
içi gibi.
Oğlum kusacağım ha.
Veya bir pantolon ve arka cebi.
Dur dur izleyelim bro. Ben bunu izlemedim.
Hem de kum taneleriyle.
Kum taneleriyle mi?
Bir kazak, iskambil kağıtları veya bir süredir temizlenmeyen bir süpürge borusu gibi.
Bugün sadece bu lensi kullanmayacağız. Daha yakından bakmamızı sağlayan ultra makro bir lens daha var elimizde.
O ne oğlum?
Ve onun da ötesinde objeleri 1000 kat büyüten mikroskop kamera. Gösteri başlasın.
Dudu Peri teşekkür <laughs> ederim 100 bit için. Eyvallah.
Bu odada bu kağıt bana sarı renginde gözüküyor ama size aynı şekilde sarı olarak gözükmüyor.
Sizin bu videoyu izlediğiniz ekran sadece kırmızı, mavi ve yeşil ışıkları gösterebilir.
O ne demekmiş ya?
Ben hiç mi göremiyorum?
Sarı ışığı asla göstermez. Sarı renk spektrumunu ekranlarda üretebilmenin bir yolu yok. Ben bu odada gerçek sarı görürken siz sahte sarı görüyorsunuz. Sarı ışığın dalga boyu kırmızı ve yeşilin arasında
Eray sen ne görüyorsun harbiden şu an?
Kanka sarımsı bir şey görüyorum.
bir yere düştüğü için bilgisayar veya telefonunuzun sizi kandırması için yapması
Doğru görüyorsun.
Ha.
gereken tek şey ekrana biraz kırmızı, biraz yeşil ışık göndermek.
Bir dakika, doğru mu görüyor? Ben de mi?
Şimdi eğer gözünüzü yeteri kadar kısarak ekrana bakarsanız veya biraz bulanıklığı arttırırsam yine retinanızı kandırabilirim. Sarı görürsünüz.
Fakat gözümüz yeteri kadar detayı görmediği için onu sarı olarak algılarız.
Kanmadı.
Oha.
Benim kanmadı.
Kağıt paranın içinde demirlerin olduğunu çoğu insan bilmiyordur.
Benimki de kanmadı.
Bunu güvenlik önlemi için yapıyor olmalılar.
Ya Eray sen zaten göremiyorsun.
Biz bu doları mikserin içine koyacağız. Daha sonra mıknatıs yardımıyla demirlerini ayıracağız.
Gitti bir abonelik parası gitti.
Vay amına koyayım kaç para gitti ya.
Mıknatıs yaklaştırdığımda geliyor yaklaştı.
Ruhi abi ne yapıyorsun ya?
İçindeki küçük demir parçaları ayrışmış oldu böylelikle. Doların gerçek olup olmadığı ile alakalı daha birçok ipucu var. Burada George Washington'ın yakasına parmağınızla sürttüğünüzde bir ses alacaksınız. Yaka tarafında dokunun biraz daha kalın olduğunu hissediyorsunuz zaten. Ayrıca normal bir kağıt var elimde. Kalemle bir çizgi atıyorum. Gördüğünüz gibi burada çizginin en başında biraz daha koyu bir renk var. Boya burada daha fazla akıyor. Kağıt parada yaptığımda Burada boyanın eşit dağıldığını görüyoruz.
Dolara yaklaştıkça üzerindeki çizgilerin mükemmel keskinlikte olmadığını, mürekkebin dağılmış olduğunu görüyoruz. %75 pamuk, %25 keten. Federal Reserve kullanılır 1 dolarlık bir banknotun ortalama ömrünün aşınma ve yıpranma nedeniyle 6,5 yıl olduğunu söylüyor. Sırada makro ölçekte 5 Türk lirası var.
Atam be.
Güvenlik önlemi gereği ön yüzündeki yıldızın aslında onlarca adet 5 TL yazısından meydana geldiği çoğu kullanıcı tarafından bilinmemekte.
Oh! Ben bilmiyordum.
Kalemlerden bahsetmişken kaleme yakınlaştıralım.
Ben biliyordum bura.
Kalemin ucundaki yeşil boyalar makro ölçekte seçilebiliyor.
Ben de.
Tükenmez kalemin ucunda aslında bir top vardır ve kalem kağıda temas ettiğinde içindeki bu top mürekkebe sürtüp hareket eder. Günlük eşyalar makro ölçekte
Aa.
Aa,
Bunu
Hayır
sanıldığından çok
bilmiyordum.
ya.
farklı.
Hayır oğlum ya. Öyle yok oğlum yürek. Nasıl ya?
Bunu bilmiyordum bro.
bu ilginç bro. Ama çok mantıklı bro.
Bende böyle bir şey yok. Oğlum tüken neyi kalem? Bu kalemden var bende böyle değil ucu ya.
Nereden biliyorum pezevenk? Senin gözün bin ölçek küçülten büyüten mi?
Oğlum bunu bin ölçüye gerek yok. Şöyle baktın mı görünür herhalde bu. Basic mi bu?
Demek ki görükmüyor işte.
Allah Allah öyle miydi lan? Cahil miyim lan ben şimdi?
Allah Allah, bunu yeni mi fark ettin?
<laughs>
<laughs> Bu aslında yani zor bir şey değil kanka.
Aga be. Bak bak Tom'un beni izleyişe baksanıza bir dur.
Abi abi Tom da gitti be.
Ah be abi.
Ah be abi.
<laughs>
<laughs>
Aga be.
Aga be. Özlendi be.
Aga be.
Bak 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 bak.
Aga be.
Bak izleyişe bak. Niye ayrıldılar ya ah be.
Abi abi be. Kemal ağlama bir anda sakın.
Oğlum ayrılmayın lan Kemal.
<laughs> Oğlum ağlarım şimdi durun ha bak ağlarım ha.
Ayrılmayın.
Ağlama durun oğlum, bu ağlıyor durun amına. Çekilmez bir de bu susmuyor amına koyayım.
<laughs>
Bir de mal mal şeyler anlatıyor bir de amına koyayım bu.
Oğlum bak yapmayın lan bak ağlarım ha durun.
Ya yok yok vallahi yok yok.
Eray üzgünken bir anda hava atmaya başlıyor ya arada.
<laughs> Ah be abi be.
Ve
Ben bir de cool olmak için böyle dizilerdeki gibi ağlıyorum ya Eray böyle.
Kemal de gitti. <laughs>
<laughs> Ben böyle ağlarım ha.
Şey filan diyor. Bana badem sütlü kahve var mı filan diyor böyle.
Ya orospu çocuğu badem sütlü içiyorum ne alaka şimdi?
<laughs> Kanka siktir git. Öyle içmiyordun ya.
Öyle içiyorum oğlum.
<laughs> Özge seni amına koyayım şey yaptı orada o gün. Bozdu o gün seni. Aşkım sen öyle içmiyorsun dedi.
Niye bozdu beni orada?
Öyle içmiyor musun sen?
Niye bozdu orada? O kötü oldu bak.
Kemal o gün şey yapıyor. Ben bir badem sütü yumuşak içeyim kahve alayım falan yapıyor böyle. Böyle bir yaylana yaylana konuşuyor kanka orada. Bir ayar olursun yani.
Şey dedim ya.
Yumuşak içim ne demek?
Kokono sütlü dedim ya birinde kokono.
Yumuşak.
Yumuşak içim ne?
<laughs>
<laughs>
Kemal yumuşak içim ne demek?
Havli.
Siktir et Cyber, sen düz iç. Erkek adam düz içer.
<laughs>
Ben direkt
Ekmek.
Harbiden Cyber.
içmiyorum.
Kraterli yapısı yakından böyle gözüküyor.
Ben direkt içmiyorum baba, çaycıyım ben.
Peki küflenirse? Bazen küflenmiş ekmeklerin yeşil kısımları koparılıp
<laughs>
Sizin ananızı sikeyim, bir şey sordum.
temiz gözüken kısımları yenilir.
Sen söyle.
Ancak kısmen yeşil olsalar da bu ekmeklerin
Söylemeyin söylemeyin. Sakın buna Starbucks'la ilgili bilgi vermeyin bak. Yarın gider story atar amına koyayım.
her kısmı küflüdür. Temiz kısmı diye bir durum söz konusu değildir. Küf bir mantardır ve ekmeğin her kısmına hızla yayılır.
Niye gidince purlay mı içiyorum ben?
İnsan gözüyle gözükmeyen hif ismindeki uzun dallanma gösteren ipliksi mantarının çet kuşburnu çayı ve o çayın kaynar suda çözülmesi.
Geç bunları geç. Vallahi kusarım. Kuşburnu. Bak işte. Oğlum her şey 1000x'te ne kadar mide bulandırıcı gözüküyor. Düz çayın ya, oluşu bile.
Sen 1000x'le nasıl gözükürsün acaba? Gerçi onsuz da mide bulandırıcı.
Ya seni illa burada hoplatayım bugün, bunu mu istiyorsun? Avatar Tarkan mı?
<laughs> Ne oldu?
Neydi o?
Tamam. Bana şeyi söyle, yumuşak içimi söyle.
Avatar Tarkan, Avatar Atakan mı?
Bana yumuşak içimi söyle.
<laughs> Yumuşak içim ne biliyor musun?
Anlaşmayı yapalım.
Söyleme, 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 söyleme.
Ha. Sen de bunu hiçbir zaman öğrenemeyeceksin amına koyayım.
<laughs> İnternette de yalan bilgiler var bu arada.
Buysa
İnternette de hepsi yalan bilgi hepsi.
Söylemeyin.
bir
Ha, Avatar Tarkan değil miydi? Atakan, Avatar Atakan pardon.
çilek. Üzerindeki onlarca sarı nokta tohumları ve tohumların
Avatar Tarkan kim amına koyayım?
<laughs> Bir şey diyeceğim. Arkadaşım biri şey diyor. Ali'ye 1000x'te kamerayla bakarsak 1.90 olur diyor.
Ya kanka bak, yayın 40 dakikadır 40 dakikadır açık. Ali ile ilgili bir sıkıntı yoktu.
1000x şakalarız.
Oğlum adam gelmedi bile dalga geçiyoruz adamla ya.
Chat yaptı bu sefer. O zorba chat.
Kafalar. Of. Bugün şöyle yatarak yayın yapayım mı lan bir kere de?
saplarıdır.
1000x Ali.
Çimlenerek yeni mahsullere hayat verecekler.
O senin vardı ya oğlum böyle yayının.
Taze örülmüş örümcek ağları.
Durma yayını.
Hayır.
Ve bu yapışkan ağlara takılmış keskin
2,5 saat kardeş payı komik anlar yayını.
pençeleri olan bir Blaps letifera, halk arasında bilinen ismiyle Kara Fatma.
Ulan seti feraması.
Onu ağlardan çıkardığımızda hareket etmeye başlayacaktık.
Bak tüylerim diken diken oldu. Allah belanı versin.
Saçları, kirpikleri ve bıyıkları gözüküyor.
Kaşınıyorum.
Arıların bileşik gözleri vardır. Bileşik gözler
Oğlum kelebekler mesela çok güzel gözüküyor. Yakından bakınca canavar gibi değil mi lan? Kelebek büyük olsa var ya. O pardon.
Sapık mısın lan sen?
Oğlum mal mısın gerçekten de?
Kemal ben küçük halinden de korkuyorum kelebeğin ha.
Kelebeğin küçük halinden korkulur mu oğlum?
Ben korkmam ya.
Ciddinden şakasız korkuyorum.
Benim travmam Uğur böceği ya. Orospu çocuğu bir anda atlıyordu ya.
Pardon bir <laughs> mesaj günü
Lan.
Kanka yok ya, biz yaparız yayına.
<laughs> Uyudun sandım amına koyayım.
Chat ne yapıyorsunuz?
<laughs> Git lan.
Pardon arkadaşlar, bir mesaj gönderdim. Kusura bakmayın.
binlerce gözden oluşan petek gibi bir yapıdır.
<laughs> Bir çıkalım.
Dişi olduğunu iğnesinden anlıyoruz. Sadece dişilerin iğnesi vardır.
Ben bayıldı zannettim ha yine.
Millet de videoyu devam etmemi bekliyor.
Dikkat çekmeye zannettim.
<laughs>
Trivago hata geçiriyordu ya.
Genellikle insan gibi bir canlıyı soktuktan sonra ölürler.
Rahatsız olma Kemal.
Çünkü memelilerin derileri böcekler gibi omurgasız hayvanlara göre çok daha kalın ve katmanlıdır.
Heh, anasını sikeriz adamın öyle işte.
İğnesini geri çekmeye çalışsa da bunu başaramaz. İğnesi arının iç organlarını da çekerek dışarıya çıkarır ve buna bağlı olarak arı dakikalar içerisinde ölür.
Ay yazık lan.
Evet, şimdi final bölümüne geldik. Mikroskop kameramız var. 1000x'e kadar yakınlaştırıyor görüntüleri.
Kötü bir şeymiş pardon. Ah be abi.
Önce 50x zoom'dan başlayacağım. Evet, pantolonun desenlerini 50x makroda görüyorsunuz. Her bir desen ayrı ayrı gözüküyor. Buna 1000x yaklaşacağız şimdi. Evet, desenleri görüyorsunuz. 1000x yaklaştık. Pantolon böyle bir şey aslında.
Bu ne oğlum?
50x'te kazak. Şimdi bunu 1000x'e çıkartacağız.
Anne arıyor.
20 kat daha yaklaşacağız kazağa.
<laughs> Ne arıyorum?
50x'in de 20 katı artık bu. Bir kıl yumağı gibi görüyoruz kazağı.
Buysa çoğunlukla pamuktan dikilmiş bir tişört.
Avcuma bir bakalım. 50x'te evet, avcumu görüyorsunuz. Her bir detay. Bunu 20 kat yaklaştıracağız şimdi.
Bu ne lan?
Şimdi elimi gidip yıkayacağım. 20 saniye, 25 saniye artık ne kadar gerekiyorsa. Bakalım yıkadıktan sonra hala kir görecek miyiz? Yıkandıktan sonra avcuma bir bakalım. Hala kir gözüküyor. Yani avcumuzda o kadar küçük kirler var ki fark etmediğimiz. Bunlar hayatımızın birer parçası. Saçlara bir bakalım. 50x'ten başlayacağım.
Saç telleri elektrik kablosu, saçlar ise kablo yığını gibi.
Şimdi saçtan sonra bir de sakala bakalım. Bayağı ilginç.
Aa.
Saça benziyor. Bir haftalık bile değil. 3-4 günlük sakala bakalım şimdi. Bakın uçlarının sivri olduğunu görüyorsunuz. Çok uzun bir süredir kesilmeyen bir sakal olsa belki biraz daha yumuşak olurdu uçları.
Oğlum bir tane şey var ya böyle. Psikolojik bir hastalık var. Bakterilerden falan çok etkileniyor her şey. Düşünsene böyle bir sürü her yerimizde aslında böyle ince atom altı. Anladın mı? <laughs>
Nasıl lan biz atom muyuz amına koyayım?
Ya Avengers'dan 2-3 kelime öğrendim. Onları bir söyleyeyim mi atom altı? <laughs> O kadar film izledik amına koyayım. <laughs> Var ya şey var. <clears throat> Ay iyi pislik içinde her yer. Onun gibi anladın mı?
Şimdi bir sinek kaydı tıraşı yapacağım.
<clears throat> Neydi lan o
Ovluyorum ovluyorum
Bakalım o noktadan
hastalığın adı?
çıkmıyor.
sonra sakal görecek miyiz? Onu çok merak ediyorum.
Cu mu?
Sinek kaydı tıraşından sonra bakalım bir şeyler görecek miyiz?
Cu değil, cu değil. Her yer pis pis. Pislik içinde her yer.
Bunları kestim diye hatırlıyordum fakat o kadar yakın gösteriyor ki sanki hiç kesilmemişler gibi.
Öyle. Eldiven falan takılır böyle.
Ve uçları çok keskin. Normalde şöyle baksanız hiçbir şey görmezsiniz.
Titizlik. Titizlik değil oğlum.
Sakal
Titizliğin çok üst derecesi. Yani böyle oraya o terlikle giriyor. Buraya bu şeyle giriyor. Elinde hep galoş maloş böyle üstüne öyle giyiniyorlar. Temizlik hastalığı böyle ayrı bir adı vardı onun. Klostrofobi değil. Başka bir şeydi ya.
yok.
Buysa uzun süreli bir çekim esnasında elimde bir ter damlasının oluşumu.
<clears throat> Maymunlar Cehennemi. <laughs> Doğru. Maymunlar Cehennemi.
Bak geri al, geri al, bir şey kaçırdım. Mal.
Neyi kaçırdım lan?
Damlasının oluşum anı.
Geri al.
Buysa uzun süreli bir çekim esnasında elimde bir ter damlasının oluşum anı.
Bu hoş duruyor, bu güzel duruyor.
İğneler, şırıngalar çoğu insanın fobisidir. Bu bir şırınganın giriş anı.
Abanaku!
Fırça.
Yatık dişi var.
Evet. Diş hekimim işleme girmeden önce içeride nelerin olup bittiğini benim de görmemi istemişti.
Uzun zaman önce, çocukluk çağında belki bir diş kaybetmiş. Dolayısıyla buradaki 7 ve 8 numara o bölgeye doğru kaymış.
<laughs> Aa.
Küçükken çekilmiş veya kaybedilmiş bir dişin açtığı boşluk nedeniyle oraya devrilmiş ve uzamış diğer dişleri görüyoruz. 20 yaş dişi ise diş etinin içine gizlenmiş durumda. İmplant çalışmaları ve detaylı tasarımlarla bugün ulaştığımız noktada yeni dişlere yakından baktığımızda tırtıklar ve uçlarında şeffaflıklar görüyoruz.
Yani sağlıklı olduğu için içimiz çok rahat. Nasıl doğal bir insanın dişinde doğal diş yapı gibi.
Aa, vallahi kusacağım ha.
Dünya makro ölçekte çok daha farklı. Japonya, Yakutistan, Pakistan veya Tanzanya'da çektiğimiz belgesellerle yeni bakış açıları edinmeye devam edeceğiz. Çünkü inanıyorum ki dışarıda tanıdığımız, dünyanın üstüne çıkabilen kültürler ve bakış açıları dünyayı anlamamızı sağlayacak Çenet.
<clears throat> Beleşe reklam mı yaptım? Allah Allah ya. Buyurun buyurun buyurun. Güzel. Güzel videoydu. Güzel videoydu. Videoyu izlemedim mi? Nasıl izlemedim oğlum?
Bu abimin videoları çok iyi ya.
Güzeldi güzeldi abi. Farklı bir deneyimdi yani.